Merhaba, bugün 7. sınıflar ışığın madde ile etkileşimi ile ilgili 5 tane soru çözeceğim. İlk sorudan başlıyorum. Birinci sorumuz şöyle diyor. Grafikte K, L, M saydam ortamlarının yoğunlukları verilmiştir. Bu ortamlar arasında yollanan ışınların izledikleri yollar nasıl olmalıdır? Ortamın yoğunluklarına bakıyoruz. En az yoğunlukta M, sonra K, sonra L geliyor. Şuradan yoğunluktan fark ettiğimiz gibi. Şöyle devam ettirirsek. İlk olaya bakalım, yani ilk ışına bakalım. K ortamından M ortamına geliyor. K ortamının yoğunluğu şurada M ortamının yoğunluğundan daha büyük. Demek ki çok yoğundan az yoğuna yollanan bir ışın. Şimdi bizim kuralımız çok yoğundan az yollanan bir ışın olduğu zaman yüzey normalinden uzaklaşmalı. Yani aslında bu ışın böyle gidecekti, hiçbir ortam değişikliği olmasaydı. Ama yüzey normalinden uzaklaşması gerekiyor. Çünkü az yoğun ortama geldi ve yüzey normalinden uzaklaştı. Yoluna bu şekilde devam eder. İkinci ışına bakalım. M ortamından L ortamına geliyor. M ortamı burada en az yoğun olan, L ortamı da en çok yoğun olan. Demek ki burada da az yoğundan çok yoğuna, yani tam tersi şekilde bir yol izlemesi gerekiyor. Tam tersi yol neydi? Eğer burada normalden uzaklaşıyorsa burada tam tersi normale yaklaşacak. Ama aslında nasıl gitmesi gerektiğini önce gösterelim ki ne kadar yaklaştığını uzaklaştığını görelim. Şu şekilde yüzey normaline yakın şekilde bir çiziyorum. Çizimimi yapıyorum. Evet, ikinci ışınımın izlemesi gereken yolda yüzey normaline yaklaşıyor. Çünkü çok yoğunda yaklaşır, az yoğunda uzaklaşır. İkinci sorum diyor ki akvaryuma bakan göz balığı nerede görür? Balık dışarıdaki gözü nerede görür? Bunun cevabı tabii ki balığı biz daha yakın görürüz. Balık da bizi daha uzak görür. Ama bunu çizimle de göstermek gerekiyor. Yani çizimle kanıtlamamız gerekirse, örneğin biz önce balığı nasıl görürüz bir bakalım. Şöyle balıktan bir ışın yolluyorum yüzeye doğru. Hemen yüzey normalimi çiziyorum. Çünkü yüzey normali bana yaklaşıp uzaklaşma anlamında yardımcı oluyor. Şimdi bu su ortamı olduğu için, bu hava ortamı olduğu için ben ışınımı su havaya göre çok yoğundur. Hava suya göre az yoğundur. Çok yoğundan az yoğuna yolluyorum. Bu durumda aslında şöyle gidecekken benim ışınım yüzey normalinden uzaklaşır ve gözüme gelir. Şöyle çizimimi tam gözüme doğru yapıyorum. Şimdi kural şunu söylüyor. Göz kendisine gelen ışının doğrultusunda cisimleri görür. Yani bu doğrultuyu bozmaması gerekiyor. Onu da şöyle farklı renkte bir kalemle çizeceğim. Doğrultuyu bozmadığına göre ve tam olarak balığı daha yakın gördüğüme göre tam balığın üstünde duruyorum. Balığın üstünde durduğum zaman balığı göz burada görür.
Kendisine gelen ışının izlediği yolda. Tabii önce ışınımı yolladım. Kurallara uygun olarak yüzey normalinden uzaklaştırdım. Çünkü az yoğuna geliyor. Göze geldi. Göz de kendisine gelen ışığın doğrultusunda balığı gördü. Balık burada görür. Balık nerede görür çizimini ekstradan aslında yapmamıza gerek yok. Sadece şöyle yapacağım bakın. Şunu ters yönde yapacağım. Çünkü balık bizi gördüğüne göre ışın bizden, yani cisim oluyoruz bu durumda. Bizden balığa gitmeli. Geldi. Yüzey normalimi yine çizmiş oldum. Hiçbir farkı yok. Aslında şöyle gidecekti ama az yoğundan çok yoğuna geldiği için bakın normale yaklaştı. Burada bir kural daha var. Kural diyor ki bir ışın bir yerden diğer yere, ortama ya da aynaya ya da merceğe nasıl olursa olsun nasıl gidiyorsa öyle döner. Nasıl giderse aynı yoldan döner. Bu çok fazla işinize yarayacak bir bilgi. Yani ben bu sefer gözden balığa bir ekstra çizim yapmadım. Çünkü ikisi arasında bir iltibas sağlıyor. Bakın buradan yollamış oldum. Hem az yoğundan çok yoğuna gelince yüzey normaline yaklaşıyor. Evet, yüzey normaline de yaklaştı. Buraya geldi. Şimdi balık da bizim mantığımızda ona gelen ışının olduğu yerde görecek bizi. Bakın ona gelen ışının uzantısında çizdiğim zaman tam olarak yine gözün üstünde olacak. Şöyle geldim, geldim, geldim. Nerede duracağım? Gözün üstünde duracağım. Yani tam olarak bu doğrultu üzerinde olmalı. Balık nasıl ki kendi doğrultusunun üzerinde var oluyorsa ya da gözüküyorsa o da bizi kendi gözümüzün üstünde, yani bizim doğrultumuzun üstünde görür. Bakın o da bizi burada görüyor. İlk olarak temel bilgiyi vermiştik. Biz onu yakın görürüz. Çizimimiz bu şekilde. O bizi uzak görür. Çizimimiz bu şekilde olmak zorundadır. Bu da bizim ekstra bilgimizdir. Evet, devam edelim. Başka bir soru diyor ki K merceği ışığı topluyor. Bu bizim için önemli. Ve elmayı olduğundan büyük gösteriyor. L merceği ışığı dağıtıyor ve elmayı olduğundan küçük gösteriyor. Şimdi topladığına göre ışığı ve mercek olduğuna göre bu ince kenarlı mercek. Dağıttığına göre bu kalın kenarlı mercek. İnce kenarlı mercek genelde büyütme amaçlı kullanılır. Kalın kenarlı da daha küçük, küçülttüğü için de göz kusurlarında mesela kullanılır. Bakalım bu deneylerin sonucuna bakarak hangilerine ulaşılabilir? 1. Merceklerin odak uzaklıkları farklıdır. Şimdi biri küçük, Biri büyük gösterdi diye bunlar farklı olmak zorunda değil. Bunların birinin büyük birinin küçük göstermesinin sebebi kenarları. Yani bu ince kenarlı, bu kalın kenarlı. Yani yapıları farklı olduğu için ikisinin odak noktası aynı olup biri küçük biri büyük gösterebilir. Yani kesinlikle odak noktaları farklıdır gibi bir şeye ulaşamam burada. Aynı da olabilir. O yüzden bunu eledim. K ıraksak, L yakınsaktır. Bu ince kenarlı ve kalın kenarlı merceğin diğer ismi. İnce kenarlı merceğe yakınsak denir. Yakınsak mercek. Mantığı nedir? Daha büyük gösteriyor. Sanki daha yakınmış gibi gösteriyor diye düşünebilirsiniz. Irak da zaten Türkçe uzak demektir. Bu da ıraksak. Iraksağın mantığı da daha uzaktaymış gibi gösteriyor. Çünkü küçük gösteriyor. Küçüldük, bir şey bizden uzaklaştıkça küçülür mantığı. O yüzden tam tersi olmalıdır. K ıraksak demiş. Hayır, K yakınsak olmalı. L ıraksak olmalı. Eledim. Cevap yalnız 3 olacak ama yine kontrol edeceğim. Mercekler cisimleri olduğundan farklı gösterebilir. Evet, biri olduğundan büyük göstermiş, biri olduğundan küçük göstermiş. Bu deneye bakarak bu sonuca tabii ki ulaşabilirim. O zaman cevabım yalnız 3. Başka bir soru. Diyor ki cisimleri gözümüze gelen ışınların doğrultusunda gördüğümüz için olduklarından başka bir yerdeymiş gibi algılayabiliriz. Bu olaya serap olayı denir. Serap olayının oluşumu ile ilgili diyor. Buna göre 1 ve 2 olayların hangilerinde serap olayı görülebilir? Sıcak asfaltı görünce hemen serap olayı olabilir burada diye düşünüp önce sıcak asfalta bakıyorum. Şimdi normalde sıcak hava, hava ısınınca yükselir. Sıcak hava yukarıda, soğuk hava aşağıdadır. Bu normalidir. Normalde ama serap olmaz. Serap ekstra bir durumdur. Şimdi sıcak asfalt o kadar çok sıcak ki ona yakın olan kısım ısınmadan anında ısınıyor hava gelir gelmez. O yüzden burası sıcak, yukarısı buraya göre soğuktur. Serap olayı bundan dolayı olur zaten. Yani normal olsaydı, bunun gibi olsaydı serap olayı olmayacaktı. Asfalt o kadar çok ısınıyor ki zaten serap olayını hep anlatırken çöllerde işte insanlar susuzluktan, sıcaktan kavrulduğu anda serap olayını görür gibi gösterirler. Biz de asfaltta çok fazla görürüz. Önümüzde sanki bir ıslaklık varmış gibi olur. Biz ilerledikçe o ıslaklık da bizden uzaklaşır. Çünkü bu bir tam yansıma olayıdır. Şimdi tam yansımanın olabilmesi için sıcak ve soğuğun yoğunluklarına baktığımız zaman soğuk çok yoğundur, sıcak az yoğundur ve serap olayının olabilmesi için mutlaka çok yoğundan az yoğuna ışın yollanmalı ve karşı tarafa, yani diğer ortama geçememeli. Bunun da sebebi sınır açısından büyük olur. Tam yansımaya uğraması için sınır açısından büyük olacak. Yani şöyle yollanacak, Çok yoğundan az yoğuna ama sınır açısından büyük olduğu için karşı tarafa geçemeyecek ve şöyle tam yansımaya uğrayacak. Tabii böyle tam yansımayı hemen uğratmamamız lazım. Kuralları bozmayalım. Şurada normal çizelim. Aynı açıyla yansıtalım. Evet, tam yansımayı uğradı. Biz de biliyoruz, yukarıdaki bilgiyi bir önceki soruda da kullanmıştık. Gözümüze gelen ışının doğrultusunda görürüz. O zaman ben doğrultusuna bir takip ediyorum ışının. Gözüme gelen ışının. Şöyle geldi, geldi, geldi. Evet, burada görürüm. Neyi burada görüyorum? Yukarıdaki mavi havayı. Yani gökyüzünü, mavi gökyüzünü daha doğrusu. Mavi hava değil. O zaman sanki baktığım zaman sıcak asfaltın üstünde mavi bir su ya da işte yukarının rengi neyse suya benziyor, gri de olabilir. Bu serap olayının kanıtıdır. Çok yoğundan az yoğuna yolladım. Sınır açısından büyük bir açıyla yolladığım zaman tam yansımayı uğradı ve gözüme geldi ve gözüm de gözüme gelen ışının doğrultusunda bu maviliği ya da işte suya benzer kısmı gördü. İkinci durumda bu var mı? Soğuk buz denizi diyor. Yani soğuk bir yerde olur mu serap olayı? Ona bakacağım şimdi. Şimdi soğuk yerde olduğuna göre tabii ki bu soğuk buz denizinin olduğu yerler soğuktur. Yukarısı buraya göre daha sıcaktır. İşte bu bizim buradaki durumumuz. Buradaki durumda da soğuk olduğuna göre burası çok yoğundur. Sıcak olan yer az yoğundur. Burada bu gördüğümüz gemiden yukarı doğru giden ışınlardan bazıları yukarı giderken çok yoğundan az yoğuna gitmiştir ve diğer ortama geçemez ve sınır açısından büyük olduğu için geçemez ve tam yansımaya uğrar. Tam yansımaya uğradı. Tam yansımaya uğrayınca biz de gözümüze gelen ışının doğrultusunda bir gemi görürüz. Doğrultusu ve geminin üstü olan yerde şurada bir gemi görünür. Tabi bu gemi şöyle görünür. Bu şekilde bir gemi görünür. Sanki havadaymış gibi. Bu da bir serap olayıdır. Demek ki hem 2'de bizim klasik serap, bu çok fazla çıkmaz karşınıza. Ama bu da bir serap olayıdır. Bu da çok soğukta olan bir serap olayıdır. Demek ki cevabım 1'de de serap olur, 2'de de serap olayı gerçekleşir. Devam ediyorum. Evet, bu da 5. sorum. Bakalım. Bir ışık ışını saydam KLM ortamlarından şekildeki yolu izliyor. Buna göre KLM ortamlarındaki süratlerin büyükten küçüğe sıralaması nedir? Şimdi bu klasik bir soru gibi gözüküyor ama klasik bir soru değil. Özellikle böyle bir soru seçtim çünkü çözünce de anlayacaksınız. Şimdi baktığımız zaman K'den L'ye geliyor. Aslında şöyle gidecekti.
Yüzey normalinden uzaklaştı. Demek ki uzaklaştığına göre K'den L'ye çok yoğundan az yoğuna gelmiş. Önce yoğunluklarını bulacağım bu arada. Sürat dediği halde yoğunluğu niye buluyorum? Önce yoğunluğunu bulacağım. Sonra çevireceğim tersine, sürati bulmuş olacağım. Çok yoğundan az yoğuna geldiğine göre K'nin yoğunluğu L'den büyüktür. Şimdi yoluna devam ediyor. Gelmiş. Bakın yüzey normaline bu sefer yaklaşmış. Aslında şöyle gidecekti. Baktığım zaman M de L'den büyük. Bu tip sorularda hep şöyle olur. K L'den büyük olur. L de M'den büyük olur. Rahatlıkla buluruz. Ama bulamadık. Şimdi M mi büyük, K mi büyük bilmiyoruz. İşte bu tip sorularda şöyle yapmamız gerekiyor. Yüzey normaliyle yaptığı açıyla yoğunluk, o ortamın yoğunluğu ters orantılıdır. Şöyle basitçe yazıyorum. Yüzey normaliyle yaptığı açı ortamın D yazayım uzun olmasın. Yoğunluğuyla ters orantılıdır. Şimdi yüzey normaliyle K 20 derecelik bir açı yapmış. M 40 derecelik bir açı yapmış. L de 60 derecelik bir açı yapmış. Açılara bakarsam tabii L'nin en küçük olduğunu zaten biliyordum. Benim tereddüt ettiğim K M'den büyük mü küçük mü? K'de 20 olduğuna göre ve açıyla ters orantılı olduğuna göre K en büyük, M de arada kalır. Tabii ki bu yoğunluk sıralaması. Şimdi bunu sürate çevireceğim. Eğer çok yoğunsan az süratli gider orada. Çünkü tanecikler daha yoğundur. K'yi buraya yazacağım. M ortada. En süratli de L'de gider. Bu da sürat sıralamasıdır. Evet, bu da son sorumdu. Bir sonraki soru çözümünde görüşmek üzere. Herkese iyi çalışmalar.